Ya kızlar, ben hiç iyi şeyler hissetmiyorum. Ben bir Emir'i arayacağım.
Aydan ya.
Bak şunlara bak be. Bunlar ne? Teko dokunma, koy onu yerine.
Yerine koy. Yerine koy. Yerine koy.
Aydan hayır, ben sadece bir şey yapmadım, dokundum sadece.
Sorun yok, hallettim.
Uf, hadi açsana be. Bu nasıl mesaj yazıyordu ya? B. L. N.
Akıllı telefonlara nasıl hemen adapte olduk? Eskilerini unuttuk değil mi? Sosyal medya detoksu mu?
Efendim?
Vintage bir model.
Benim telefonum düşmüştü, kırıldı da ben de çekmeceyi karıştırdım. Elime ne geldiyse onu aldım.